Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ribat FM ailesi yine bir sorularla İlmihal programıyla sizlerle beraberiz. Allahü Teala'nın rahmeti, bereketi, lütfu hepimizin üzerine olsun. Şu anda evlerinde, arabalarında veya iş yerlerinde bizi takip eden tüm mümin ve mümine kardeşlerimize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Sorularla İlmihal programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman olduğu gibi, her hafta olduğu gibi değerli bir konuğum var. Meram Başvaizi, değerli Mehmet Erşahin hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Elhamdülillah hocam, bizler de iyiyiz. Her zaman olduğu gibi değerli Ribat FM ailesi hocamıza sorular yöneltiyoruz. Hocamız da sorduğumuz sorulara, fıkhi sorulara cevap veriyor. Allah razı olsun. Hocam hemen bir sorumuza başlayalım. Müslümandan namaz ibadeti ve namaz ve hangi hallerde düşer Müslümandan hocam?
Müslümandan namaz ibadeti ne zaman ve hangi hallerde düşer sorusuna şöyle cevap verebiliriz.
Evet hocam.
İbadetlerle mükellef olmak için bir takım şartlar vardır. Bu şartları taşıyan kimseler bu ibadetle yerine getirmekle mükelleftir. Bu şartları taşımayan kişiler bu ibadetleri yerine getirmekle mükellef değildir. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ne buyurmuş? La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Amener Resulü de sık okuduğumuz ayeti kerime.
Evet hocam.
Allahu Teala ancak kişiye gücünün yettiğinden sorumluluk yükler. Gücünün yetmeyeceği sorumlulukları yüklemez. Namazla mükellef olmanın şartları da bizim fıkıh kitaplarımızda bir, Müslüman olmak. 2. Akıl sağlığı yerinde olmak. 3. Bülûğ çağına, ergenliğe ulaşmış olmak şeklinde ifade edilmiştir. Bu sebeple Müslüman olmayanlar namazla mükellef olmadıkları gibi çocuklar ve deliler de, akıl hastaları da namaz kılmakla mükellef değildir. Ancak çocuklara namazı öğretmemiz 7 yaşından itibaren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından tavsiye edilmiştir. Muru evladeküm bis salati li seb'in. Çocuklarınıza 7 yaşından itibaren namaz kılmalarını emredin, öğretin, onları namaza teşvik edin. Hadis-i şerifi vardır. 10 yaşına kadar namaz eğitiminin tamamlanmasını Peygamberimiz tavsiye buyurmuşlardır. Konumuza gelirsek, Peygamber Efendimiz kimlerden sorumluluğun kaldırıldığını başka bir hadislerinde şöyle açıklıyor. 3 sınıf kimseden sorumluluk kaldırılmıştır. Uyanıncaya kadar uyuyandan, Ergenlik çağına varıncaya kadar çocuktan ve akıl sağlığına kavuşuncaya kadar deliden sorumluluk kaldırılmıştır buyuruyorlar Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki bu insanlar bu hallerinde namaz kılmakla mükellef değiller. Çocuklar için özel kayıt vardı. Teşvik amaçlı öğretiyoruz. Ergenliğe ulaştıklarında namaz kılmak onlara zor gelmesin diye 7 yaşından itibaren Peygamber Efendimiz çocuklara tavsiye buyurmuşlar. Hanefi alimlerimize göre bir rahatsızlık sebebiyle başı hareket ettirerek de olsa ima yapmak suretiyle namaz kılmaya gücü yetmeyen kimsenin bir şey yapması gerekmez. Diyelim ki hastanın durumu çok ağır.
Evet hocam.
İma ile de olsa namaz kılamayacak halde yoğun bakımda, baygın, kendinden geçmiş, belki şuuru, bilinci açık değil. Böyle bir kimseye namaz farz olmuyor artık. Çünkü sorumluluk yok. Peygamber Efendimizin hadis-i şerifine benziyor. Uyanıncaya kadar uyuyandan, uyku halindeki insana benzetilmiş. Eğer kişi bu hastalıktan ölürse, yoğun bakımda kendine gelemedi, bilinci açılmadı, aklı başına gelmedi. Ne yapacak? Kaza etme imkanı da bulamadı. Geçirdiği namazlar bazen yoğun bakımda 10 gün, 20 gün, 30 gün, 1 ay, 2 ay kalanlar var. Bunların namaz borcu olmaz diyor alimlerimiz. Çünkü yoğun bakımda, aklı başında değil,
Bile bile geçirmiyor.
bile bile geçirmiyor, ima ile bile namaz kılma imkanı yok. Bunlardan sorumluluk kaldırılmıştır. Kaza etme imkanı bulamadığı için borçsuz olarak Allah'ın huzuruna çıkmış olur diyorlar fıkıh alimleri. Allah bütün hastalarımıza acil şifalar versin.
Amin. Amin hocam.
Onlara da burada dua ediyoruz. İyileşmesi durumunda diyelim ki hasta yoğun bakımdan çıktı. Akıl sağlığı yerine geldi.
İyileşti.
Bilinci açıldı. Şuuru yerine geldi. İyileşti. Hastaneden çıktı. Veya hastanede ama artık namaz kılabilecek hale geldi. İyileşmesi durumunda kılamadığı namazları bir günlük 5 vakit namazı geçmezse, kısa süreli yoğun bakımda kalmış diyelim.
Evet hocam.
Kısa süreli bazı namazları geçmiş, o zaman kaza etmesi gerekir. Ama 5 vakit namazdan fazla, bir günlük namazdan fazla namazları kazaya kalmışsa, sayı bundan çok olduğu için, yani 5 vakitten çok olduğu için, kişiyi sıkıntıya sokmama amacıyla sahih olan görüşe göre o kimseye kaza namazı da gerekmez demişler. Çünkü sorumluluğu yok.
Bir gün ve gece veya daha az baygın olan kişinin durumu da aynıdır. Az sayıda namaz kazaya kalmışsa kendine gelince, ayılınca, şuur yerine gelince namazlarını kaza eder ama 5 vakit ve daha fazla namazı kazaya kalmışsa, uzun süre baygın kalmış, uzun süre uykuda tutulmuş, uzun süre yoğun bakımda kalmış, o zaman geçirdiği namazları da kaza etmesi gerekmez. İmam Şafii Hazretleri de diyor ki, bayılma tam bir namaz vakti olursa kaza gerekmez. Bir vakit namazı kılabilecek bir süre hiç bulamamış, tam bir namaz vakti bayılma gerçekleşmişse, İmam Şafii'nin görüşü Hanefi'ye göre biraz daha kolaydır. Ona da kaza gerekmez diyor. Hayatını yatalak olarak geçiren kişiler eğer yataktan kalkıp abdest alamıyorsa ne yapacak?
Evet hocam.
Abdest aldıracak birini bulamıyorsa, hasta bakıcısı yok, yardımcısı yok, oğlu kızı yok, ne yapacak? Yanında bulunduracağı tuğla, kiremit veya taş gibi bir madde üzerine teyemmüm yapmaya çalışır. Yatağından doğrulmaya ve kıbleye yönelmeye tek başına imkan bulamayan kişi kendisine yardım edecek kimse de olmadığı takdirde yerinden doğrulmadan yüzünü çevirebildiği kadar kıbleye çevirerek yattığı yerde namazını ima ile kılar. Bu hükümleri söylerken hiçbir hastalığı olmayan, hiçbir mazereti olmayan, sağlığı yerinde, akıl sağlığı yerinde, efendim dinç, genç Müslüman kardeşlerimize de sesleniyoruz. Bu hallere düşmeden önce aklımız başımızdayken, sağlığımız yerindeyken namazlarımızı kazaya bırakmayalım. Çünkü Rabbimiz inne salate kânet alel müminine kitaben mevkuta buyuruyor. Şüphesiz namaz vakitleri belirlenmiş olarak müminlere farz kılınmıştır. Hafizu alas salavati ve salatil vusta ve kumu lillahi kanitin buyuruyor. Namazlara devam edin. Namaz kılmaya devam edin. Namazları bırakmayın. Özellikle orta namaza. İkindi veya sabah namazı diye tefsir edilmiş orta namaz. Çoğunluğun görüşüne göre, sağlam görüşe göre ikindi namazını terk etmeyin diye Rabbimiz özellikle vurguluyor. Özellikle ikindi namazı vaktinde alışverişin, çarşıda, pazarda hayatın hızlı akışı sebebiyle namazın kazaya kalma riski fazla olduğundan Rabbimiz özellikle ikindi namazını kaçırmayın uyarısında bulunmuş. O halde böyle hastaların bile namaz kılıp kılamayacağıyla ilgili fetvaları açıklarken sağlıklı insanların namazlarını kazaya bırakmamalarını özellikle hatırlatıyoruz.
Kendi başına teyemmüm edemeyen, bu konuda kendisine yardım edecek birini de bulamayan kişi nasıl abdest alacak?
Ne yapacak?
Kendini abdestli gibi sayar diyor fıkıh alimlerimiz, Diyanet İşleri Başkanlığımız, Din İşleri Yüksek Kurulu üyelerimiz. Kendini abdestli gibi sayar bu kişiler. İsterse namazını ima ile kılar, isterse kazaya bırakır. Peki iyileşmesi mümkün olduğu zaman kaza eder mi? Kaza eder. Elbette kaza eder iyileştiği zaman. Peki iyileşmeme durumunda ne olacak? İyileşemedi bu durumdaki hasta. Kendisinden yükümlülük düşer diyorlar.
Evet hocam, diğer bir sorumuz sıkça sorulan sorulardan bir tanesi. Namazların rekat sayıları ve kılınış şekilleri neye göre belirlenmiştir hocam?
Çok güzel bir soru Harun Bey. İbadetler tevkifidir diyor alimler. Yani gerek farz oluş gerekçeleri gerekse uygulamalarının her yönüyle akılla bilinmesi mümkün değildir. Akılla izahı mümkün değildir. Akşam namazının farzı neden 3 rekat? Niye yolculukta ve ikamet halindeyken değişmiyor?
Evet hocam.
4 rekatlı namazlar yolculuk halinde 2'ye düşerken akşam namazı neden düşmüyor? Sabah namazının farz rekatı neden 2 rekat? Öğle, ikindi ve yatsı namazlarının farzları neden 4 rekat? Niye 5 değil? Bütün bunları kim belirlemiş? Allah ve Resulü belirlemiş. Allahü Teala bu hükmü Peygamber Efendimiz'e bildirmiş. Hatta sahih hadislere göre Cebrail aleyhisselam Rabbimiz gönderiyor. Peygamber Efendimiz'e namazın nasıl kılınacağını öğretmesi için namazların hangi vakitlerde nasıl kılınacağını önce Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e öğretiyor. Bir gün geliyor namazların ilk vaktinde Peygamberimize kıldırıyor. Diğer gün geliyor namazların son vaktinde Peygamberimize kıldırıyor. Sonra Peygamberimiz ümmetine, ashabına kıldırıyor. Sallu kema ra'eytumuni usalli. Ey ümmetim, beni namaz kılarken nasıl görüyorsanız siz de öyle kılın. Benim size öğrettiğim şekilde kılın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bakımdan bu ibadetlerin akılla izahı mümkün değildir. İbadetlerle ilgili hususlar Kur'an-ı Kerim'de genel olarak emredilmiş. Ayrıntılı hükümlere yer verilmemiş. Peygamber Efendimizin uygulamasıyla ve hadisleriyle belirgin hale gelmiştir.
Yani Kur'an-ı Kerim'de nasıl kılınacağı yazmıyor değil mi?
Yazmıyor.
Evet hocam.
Namazların rekatları yazmıyor. Kaç rekat kılacağız?
Anladım hocam.
Günümüzde hadisleri, sünneti inkar edenlere sesleniyoruz. Namazların kaç rekat olacağı Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor. Sabah namazı kaç rekat kılınacak? Öğle kaç? Cuma namazı cuma gününde kaç rekat kılınacak?
Efendim ikindi namazı, akşam namazı, yatsı namazı, vitir namazı, bayram namazları bunlar Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor. Cuma namazını emreden ayet var, genel emir var. Cuma günü namaza çağrıldığınız zaman hemen alışverişi bırakın, Allah'ı zikretmeye koşun buyuruyor Rabbimiz.
Evet hocam.
Ayrıntıları, detaylı hükümleri Peygamber Efendimiz uygulamalı olarak bize öğretmişlerdir. Hadisleri inkar ederek, sahih hadislerle amel etmeyerek, Peygamber Efendimizin sahih hadislerini uydurma sayarak dini anlamak ve anlatmak mümkün değildir. Günümüzde bazıları böyle bir yol ve yöntem izliyor. Bunlar halkın itikadını ve ibadetlerini ifsad etmeye yönelik hareketler içerisindedirler. Allah şerlerinden hepimizi ve ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun diye dua ediyoruz. Namazla ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'de namazların muayyen belli vakitlerde farz kılındığı Nisa suresinin 103. ayetinde kıyam, kıraat, rükû ve secde gibi ana unsurları bildirilmiş. Rükû edin, secde edin diye emirler var. Ancak bu vakitlerin ne olduğu, bu namaz vakitlerinin başlangıcı, sonu hadislerde belirtilmiş. Namaz içerisinde yapılması gereken diğer davranışlarla ilgili hususlar hep hadis-i şeriflerde belirtilmiştir. Buhari, Müslim ve diğer hadis kaynaklarımızda çok detaylı hükümler var. Bütün bunların bir ifadesi olarak da Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Sallu kema ra'eytumuni usalli" buyurmuşlar. Beni namaz kılarken nasıl görüyorsanız siz de öyle kılın. Buhari ezan 18'de rivayet edilmiş. Bu sahih hadis-i şerif. Yine aynı şekilde zekat ibadeti. Hangi maldan hangi oranda zekat verilecek?
Ne şekilde verilecek?
Ne şekilde verilecek? Oruç nasıl tutulacak? Hangi hallerde oruç bozulur? Efendim hac ve umre nasıl yapılacak? Bütün bunların detayını bize sevgili Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz öğretmişlerdir.
Aleyhisselam.
Buna göre namazla ilgili genel hüküm, rükün ve şartlar Kur'an ile, bunlara ilişkin ayrıntılar ise Resul-i Ekrem Efendimizin sünnetiyle belirlenmiştir.
Hocam namazlar 2 rekat mı farz kılınmıştı hocam? Bu da çok önemli bir soru.
Böyle bir hadis-i şerif var. Namazların başlangıçta ikişer rekat farz kılınıp bu durumun seferde, yolculuk halinde aynen bırakıldığı, sabah ve akşam namazlarının dışındaki namazlarda mukim iken hazarda dörder rekata çıkarıldığına dair rivayetler var. Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizden gelen hadisler şöyledir. Namaz ikişer rekat farz kılındı. Sonra hazarda yani ikamet durumunda artırıldı. Seferde ise olduğu gibi bırakıldı. Buhari Salat 1, Müslim Salatül Müsafirin 1'de rivayet edilmiş. Müttefakun aleyh hadislerden.
Ve bunu şöyle açıklamış: Miraç'ta namaz, hazar ve seferde akşam namazı hariç, bakın akşam namazının 3 rekat olduğu burada açıkça belirtiliyor. Hem sefer halinde, yolculuk halinde, hem ikamet halinde hiç değişmiyor akşam namazı. 3 rekat olarak farz kılındı. Diğer namazlar ikişer rekat olarak farz kılınmıştır. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelip yerleşince hazar namazlarına, yani ikamet halinde kılınan namazlara, öğle, ikindi ve yatsı namazlarına ikişer rekat daha ilave edildi.
Aleyhisselatü vesselam.
Sefer namazları olduğu gibi 2 rekat olarak kaldı diyor Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz. Bu rivayetlerden eklenen rekatların sünnet olduğu anlamı çıkarılmamalıdır diyor Diyanet İşleri Başkanlığımız Din İşleri Yüksek Kurulu. Bu eklemeler farz olmak üzere yine Yüce Rabbimizin emriyle gerçekleşmiştir. Peygamber Efendimiz ve sahabe-i kiram efendilerimiz 4 rekatı farz olarak kılmışlardır. Öğlenin, ikindinin ve yatsının 4 rekat farzını Allah emrettiği için 4 rekat olarak kılmışlardır. İslam alimlerimiz de öğle, ikindi ve yatsı için 4 rekatın farz olduğu hususunda icma etmişlerdir. Görüş birliğine varmışlardır.
Evet efendim, kısa bir aradan sonra Ribat FM'de sorularla İlmihal programında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Radyosunu yeni açan dinleyicilerimize hemen hatırlatalım. Konumuz dini fıkhi soruları değerli hocamıza soruyoruz. Stüdyo konuğumuz her zaman olduğu gibi Meram Başfaizi Mehmet Erşahin hocamızla birlikteyiz. Hocam hemen bir soruyla devam edelim. İş yerinde namaz kılmak için kendisine izin verilmeyen işçi veya memur ne yapmalıdır hocam?
İslam dininde namaz kılmak, kelime-i şehadetten sonra gelen en önemli ibadetlerdendir. Zira Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz "Ricalul la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah" diye başlayan ayeti kerimede, Nur suresi 37.
Evet hocam.
ayeti kerimedir. Öyle erkekler vardır ki, öyle insanlar vardır ki onları ne bir ticaret ne bir alışveriş Allah'ı anmaktan, namazı dosdoğru kılmaktan ve zekat vermekten alıkoyabilir. Onlar dehşetinden kalplerin ve gözlerin ters döneceği günden korkarlar buyurulmuştur. Bu ayeti kerimeye göre Müslümanı ticaret, alışveriş, günlük meşguliyetler Allah'ı zikirden, namazdan ve diğer ibadetlerden alıkoymamalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın üzerine bina edildiği esasları saydığı meşhur hadislerinde kelime-i şehadetten hemen sonra namazı zikretmiştir.
Namaza gereken önemi vermeyen ve terk edenler hakkında da Kur'an-ı Kerim'de birçok uyarı yer almaktadır. Nisa suresinin 142, Tevbe suresinin 54, Maide suresinin 54-55, Meryem suresinin 59, Müddessir suresinin 43, Mü'min suresinin 60. ayetlerinde namaz kılmamanın büyük günah olduğunu ve bunlara verilecek ağır cezayı Rabbimiz bildiriyor. Sevgili Peygamberimiz Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de namazı kasten terk edenler hakkında ağır ifadelerde bulunmuştur. Müslim İman 134'te, Ebu Davud Sünnet 15'te, Tirmizi İman 9'da, Nesai Salat 8'de bu rivayetleri görebiliriz. Bu açıdan günlük işler, sanat ve meslekler, aile fertlerinin geçimini sağlamak için yapılan çalışma ve yolculuklar, namazın geriye bırakılması, tehir edilmesi, kazaya bırakılması için özür sayılmaz diyor bütün İslam alimlerimiz. Zira cuma namazı, beş vakit namazı kılmak, farz namazları kılmak her mükellef Müslüman için farz-ı ayındır. Terki de asla caiz değildir. Öte yandan işverenin ya da iş yerinde sorumluluk alan kimsenin namaz kılmak isteyen memurlarına ve işçilerine cuma ve günlük dini görevleri olan namazlarını hiç değilse farzlarını kılabilme imkanını sağlaması gerekir. Bununla birlikte işçinin ve memurun da namazı bahane ederek mesaisini suistimal etmemesi ve çalıştığı yerde namaz kılması için iş disiplini ve düzeni açısından işverenden veya amirlerden uygun bir yer istemesi ve zaman ayarlaması yapması gerekir. Çalışanlara farz namazlar için izin verilmemesi kesinlikle yanlış bir davranıştır ve bir insan hakkı ihlalidir. Hem İslam'a karşı bir harekettir, hem insan haklarını ihlaldir. Bu durumda çalışanlar kendilerine alternatif bir iş imkanı aramalıdır. Namaz kılabileceği bir iş ortamı bulmaya çalışmalıdır. Zira Allah'a isyan olan bir yerde anne babaya ve diğer amirlere, diğer kullara itaat edilmez. Konuyla ilgili ayetler ve hadisler bulunmaktadır. Eğer çalışanlar aramalarına rağmen başka bir iş imkanı bulamazlarsa ne yapacaklar? Öğle ile ikindiyi ya da ikindiyi öne alarak öğle vaktinde ya da öğleyi geciktirerek ikindi vaktinde, biz buna cem diyoruz. Fıkıhta bunun adı cemdir. İki namazı birleştirmek. Önce öğlenin farzı, ardından ikindinin farzı. Arada sünnet kılmadan. Efendim akşam ile yatsıyı yatsı vaktine geciktirerek veya yatsıyı akşam vaktinde kılarak.
Kılabilirler. Bunu zaruret bir fetva olarak değerlendirmek lazım. Bunun bir zaruret hükmü olduğunu hatırdan çıkarmamak gerekir. Günümüzde özellikle uzun ameliyata giren doktorlar için böyle fetvalar veriliyor. Bir ameliyata giriyor doktorumuz, genel cerrahımız diyelim.
8 saat.
8 saat, 10 saat, 15 saat ameliyatta nasıl namaz kılacak? Hastayı bırakması mümkün değil.
Hayati bir tehlike var.
Hayati risk varsa böyle durumlarda iki namazı birleştirmeye fetva verilmiştir.